Merhaba canım takipçilerim. Merhaba, merhaba, merhaba. Şimdi The Populizing sayfasının <laughs> benim story'mi paylaşmasını görüyordum. Ona güldüm. Karlı bir Kanada gününden hepinize merhabalar. Burası bayağı böyle kar, kış. Ha, bu arada şunu söyleyeceğim. Ben konuşmam, yazmam, her türlü her şeyimle inanılmaz şekilde çok mutluyum. Yok ığlıyorsun, iyiliyorsun. Allah aşkına gelin biriniz şu video çekin, koyun, göreyim yapabiliyorsanız. Benim konuşmam, konuşma tarzım, hızlı konuşmam, ritmik konuşmam, enerjik konuşmam ya da vesaire benim enerjimden dolayı bütün televizyon kanalları, YouTube kanalları beni konuk almak istiyor. Her yerden röportaj teklifi yağıyor. Ben istesem şu an Türkiye'deki bütün televizyon kanallarına çıkarım. Bütün gazetelerde röportajım çıkar. Çıkmıyorum, uğraşmıyorum, istemiyorum. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Ha, çok istediğim, çok beğendiğim birisi varsa müsaitsin, uygunsan çıkarım. Onun dışında umurumda değil. Yazmama gelince Orhan Pamuk kitap yazarken yazıyor kağıda, editörü geliyor, alıyor, bilgisayara ayrıyeten geçiriyor, onu bir doküman haline getiriyor, düzeltiyor, getiriyor. Sonra arkasından özel editörü var. Özel editörü geliyor, beraber üstüne çalışıyor, düzeltiyorlar. Arkasından yayın evine geçiyor, yayın evi üstünden geçiyor. Ayrıyeten başka bir editör şirketler var. Onlar üstünden geçiyor. Sonra geliyor, editörüyle birlikte tekrar üstünden geçiyor. Ondan sonra çıkıyor. Benim bütün kitaplarımda ben kitaplarımı yazdım. Editörümle birlikte üstünden geçtik. Yayın evine gitti. Yayın evi iki kişi editör okudu. Üstünden geçti. Sonra ayrıca şirkete gitti. Şirketten geldi. Tekrar yayın evi okudu. Bana geldi. Ben üstünden geçtim. Editörümle baktık. Yolladık. Sonra üstünden geçti. Öyle yayınlandı. Yani çok büyük yazarlar, çok büyük insanlar bile yazarken bir sürü şeyin üstünden geçiliyor. Siz iki tane cümle kurdunuz. Sosyal medyada iki tane böyle düzgün virgülüyle, noktasıyla işte düzgün cümle kurdunuz diye çok bir şey biliyorsunuz zannetmeyin. Tamam. Ben haber sunmuyorum. Haber sunucusu değilim. Olmak gibi bir derdim de yok. Öyle bir amacım da yok. Ben kendimim. Kimse bana Can şöyle konuş, böyle konuş, ığlama, iyileme, şunu şöyle yaz, bunu böyle. Böyle bir cümle duymak istemiyorum. Ben eleştiri yapmanız için sizinle paylaşım yapmıyorum. Bu arada aranızda birkaç kişi yapıyor bunu. Genel olarak da sadece söylüyorum. Yoksa ben çok seviliyorum ve benim binlerce takipçim, insan, benden fayda eden, sayemde mucizeler yaşayan insanlar zaten beni çok seviyorlar.
Ve hiç onlardan böyle bir şey almıyorum. Benim YouTube kanalımın içindeki Jüpiter üyeliğim, ruh üyeliğimin içindeki insanlar hepsi bana minnettar ve beni çok seviyor. Hiç onlardan da zaten böyle bir yorum, böyle bir şey görmüyorum. Bunu yapan insanlar işte benim tanıdığım hayatımda da böyle işte ona buna şunu şunu düzeltsin, bunu bunu düzeltsin, onun öyle hatası var, buna. Kendi hatası, kendi derdinin ötesinde devamlı karşısındaki birileri düzeltmeye çalışan ya da kendi ailesi, çevresindeki insanlar devamlı kendisini düzeltmeye çalışmış, o da başkalarını düzeltmeye çalışıyor. Bırakın. Bu denklemden çıkın. Bundan kurtarın kendinizi. Yani kurban, kurtarıcız ve zorba üçgeninden kurtarın kendinizi. Bunu araştırın özellikle. Buradan kendinizi kurtarın. Beni kimse düzeltmeye çalışmasın. Kimse eleştirmesin. Hiçbir yorum, hiçbir eleştiri istemiyorum. Eleştiriye açık değilim. Tamam. Benim yerimde içinizden herhangi birisi olsa şu an ölmüştü. Ben çok başarılı bir insanım, bir ruhum, bir bilincim. Şu an hayatımda geldiğim nokta, olduğum yer çok özel. Hepiniz hayatınızda ufacık bir tane sorun yaşıyorsunuz. Yerle bir oluyorsunuz. Benim annem kayboldu, babam öldü, sokakta kaldım, ailem elimden her şeyi aldı, bin türlü sorun, sıkıntı, ablam vefat etti, her şeyimi kaybettim, inanılmaz iyi bir durumdan korkunç kötü bir duruma düştüm, sokakta kaldım vesaire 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 vesaire. Hepsinin içinden çok büyük başarılarla çıktım. Tamam. Bugün bütün şu sosyal medya hesaplarımı kapatsam, hiç kimseye, hiçbir şeye muhtaç olmadan son derece rahat yatarak yaşarım. Ben size paylaşım yapmak için, istediğim için bunu şu an yapıyorum. İhtiyacım olduğu için değil. Size muhtaç değilim. Sizin bana ihtiyacınız var. Anladın? Sizin bana ihtiyacınız, benim size ihtiyacım yok. Benim size, ben sizle paylaşmak istediğim için, sizi sevdiğim için, iyiliğinizi istediğim için ben paylaşım yapıyorum. Benim ihtiyacım yok. Benim öyle bir derdim de yok. O yüzden siz beni düzeltmeye çalışmayacaksınız. Siz kendinizi düzeltmeye çalışacaksınız. Tamam. Hani söyleyeyim. Net olsun. Hani benim umurumda değil. I demişim, i demişim, orada onu yazmışım, virgül koymuşum, nokta koymuşum. Sen alacağını al, git. Bitti. Done. Benim şurada YouTube kanalımda 350 liraya insanların binlerce, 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 binlerce lira dünyanın parasını alıp veremedikleri kadar çok şey veriyorum. Dünyada hiçbir yerde de hiç kimse de bu kadar uygun fiyata bu kadar çok şey. Astroloji eğitimden tut kişisel gelişime, farkındalıktan bilinçaltı çalışmalarına, 1000 tane çalışmaya, 1000 tane tekniğe kadar inanılmaz uygun bir şekilde orada üyeliğimin içinde veriyorum. Ayrıca YouTube kanalımda da çok cömertçe baksanız aslında geçmişten, en başından bugüne kadar baksanız inanılmaz çok bilgi veriyorum. İnsanlar bu bilgilerin %1'i, %5'i için milyarlar Binlerce lira alıyor. O yüzden rahatsız oluyorsunuz ya. O yüzden değerimi bilin, kıymetimi bilin. Bilmeyen zaten hak etmiyor demektir. Öyle. Kitaplarımda bile kimsenin vermediği kadar çok teknik ve fayda verdim ve veriyorum insanlara. Alabilene, değerini bilebilene. Anladınız? Hani. Umarım oturmuştur. Herkes haddini bilsin. Gerçekten. Başkalarını düzeltmeye çalışmayın. Hele beni hiç düzeltmeye çalışmayın. Ben zaten 24 saat kendi üstümde çalışıyorum. Kendi içimde çalışıyorum. Sen kime ne anlatıyorsun? <chuckles> Anladın mı? Sen benim bilincimin, benim farkındalığımın %10'una gel. Ondan sonra konuşalım. Ben CGO'ya, editöre, bir makineye girdiğim zaman bile farkındalığı çok yüksek diye çıkıyor. Ha, bunu hiç söylemeyebilirim. Hiç sallamayabilirim. Tamam mı? Aa, haklısın bilmem ne falan derim. Geçerim. Hatta yorum bile yapmam. Devam edebilirim. Ama sırf farkındalık olsun diye söylüyorum. Herkes haddini bilsin. Tamam. Şimdi gel gelelim. Türkiye, gündem, ne oluyor, ne bitiyor? Bir kere şunu söyleyeyim. Yazdım zaten. Çok açık ve net bir şekilde söyledim. Kemal Kılıçdaroğlu benim kesinlikle hiçbir şartlar altında haz ettiğim, bayıldığım, ayıldığım bir insan değil. Ama Türkiye'nin şu anki hak edişi insanların, Türkiye'nin kolektif bilincinin hak edişi ve bilinç olarak şeyi, liderlik ve şey olarak demek ki bu kadar. Yok öyle birisi. Tamam mı? Yok. Öyle bir şey yok. Deme. Ondan sonra hadsizler. Burada demek ki bu kadar. Şu an. Bütün takipçilerime söylüyorum. Beni seven herkese söylüyorum. Herkese söylüyorum. Önümüzdeki seçimde oy vermeyene kesinlikle hakkımı helal etmiyorum ve açık ve net bir şekilde söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verin. Tamam mı? Muharrem İnce'ye falan kimse oy vermesin ya da başka birisine gidip oy vermeyin. Muharrem İnce'nin kendisinin Cumhurbaşkanlığı seçiminde akşamında nerede olduğunu, nereden ben seçim kaybettim diye mesaj attığını, kendisi için ekibinden insanlar çığlık çığlığa çırpınırken, uğraşırken kazandık hani aslında diye çırpınırken nerede ne yaptığını hiç umurunda olmadığını, sonra tamam ben bu kadar oy bu kadar insanla toplandım, tamam ben CHP'yi alırım, CHP'nin genel başkanı olurum, oradan yürürüm kafasına girdiğini biliyorum. Arkada da onun ekibinde çalışan, yanında çalışan, en yakında olan 1000 kişiyi tanıyorum.
Sonrasında da yaptığını, ettiğini, olduğu kafayı vesaire. Her şey hayatta hiçbir zaman göründüğü gibi değil. Muharrem İnce'yi unut bir kere. Onun haricinde işte yok CHP, o bu, işte yok PKK, PKK, yok işte neyin kafasını yaşıyorsunuz? Kürtlerin de zaten oyunu almanız gerekiyor ki özgürlük, birlik, beraberlik içinde alabilin. Çıkın bu kafadan. Çıkın. Yani buradan kendinizi özgürleştirin. Zaman birleşme zamanı. Birleşmezseniz ne olduğunu gördünüz. Ne olduğunu gördünüz. Bir sürü insanın da bilincinin farklılığının değiştiğini düşünüyorum. Dilerim bu 2023'te, yani 2023-2024, yani 2023'ün Ocağı ile 2025'in Mayıs'ı arasında hükümetin, devletin değişeceğini, son 30 yıldır devletin başındaki olan insanların ilahi adalet tarafından yargılanacağını, iyi yaptıysa iyi, kötü yaptıysa kötü, astroloji gösteriyor. Bu dönemde de önümüzdeki dönemde hükümetin değişeceğini gösteriyor. 2023'te değişebilir, değişmeyebilir ama 2024'te kesin değişir. Zaten biliyorsunuz Recep Tayyip Erdoğan'ın astroloji haritasını yorumladım. Onun dışında bir sürü bunlarla ilgili videolar çektim, anlattım. Tabii gönül ister 2023'teki seçimde bu olay bitsin. Tamam mı? Eğer ki bitmezse zaten 2024'te bitecek. Kazansa bile AK Parti değişecek, bitecek. Tamam mı? Ama ben 2023'te seçimlerde bu olayın bitmesine ve netleşmesine niyet ediyorum. Bunun için de özellikle bütün takipçilerime söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verin. Gidin oy verin. Bu olay bitsin. Bakın çok net ve açık bir şekilde söylüyorum. Bu kadar dürüst, bu kadar açık bir şekilde söyleyemem herhalde. AK Parti şu ana kadar kendince sunacağı hizmeti sundu. Alacağı şeyleri aldı. Yapacaklarını yaptı. Kendi içinden bir süreçten geçti. Tamam mı? Bitti. Şimdi önümüzdeki dönemde Mayıs'tan sonra düşüş dönemi başlıyor. Ama yani Mayıs'ta kazanıp sonra mı düşer yoksa Mayıs'tan direkt kazanmadan mı düşer geçer orasını bilmiyorum. Ama astrolojik olarak görünen Mayıs'tan sonra bitiyor. Şimdi Türkiye'nin zaten 2023 bir değişim süreci. 2023'e kadar ben karanlık tünelden geçeceğimizi, 2023'te çok büyük bir değişimin ortaya çıkacağını, 2024 itibariyle Türkiye'nin çok büyük yükselişinin başladığını ve 2025'te halkın mutlu olduğunu söyledim. Ekonomi, dolar, o, döviz bilmem ne her şey düzelecek. Dolar eskisi gibi 1'lere 2'lere düşecek.
Türkiye'ye inanılmaz büyük yatırımlar gelecek. Çok daha fazla para gelecek. Türkiye dünyanın süper güçlerinden bir tanesi olacak. Benim şu ana kadar söylediğim her şey oldu. Bak her şey. Yani şu son olan depremde bile onu yıllar öncesinden yazmışım. Son dönemde de zaten videolarıma bakarsanız yazdım. Deprem olarak olumsuz yorum yapmamaya özellikle çok özen gösterdim. Daha büyük deprem olan süreci özellikle vurguladım. Ama daha ben onu bir patlama, elektronik ya teknolojik bir şeyin bir eseri vesaire olarak görmüştüm. Ama deprem oldu. Neden, nasıl oldu, ne oldu bilmiyorum. Ama kesinlikle ne söylediysem zaten oldu. Onun dışında da zaten gazeteler bile bir yıl içinde 200'den fazla olayı net ve somut bir şekilde bildiğimi yazdı. Türkiye'de benim kadar söyledikleri çıkan bir insan yok. Şu ana kadar ne söylediysem harfiyen oldu. Net bir şekilde bildim. Bitcoin'i 4-5 kere bildim. Türkiye'de nerede deprem olduysa tarihleriyle, yerleriyle bildim. Bildim de bildim de bildim de. Herkes çatlasa da patlasa da bildim. O kadar yani. Gerçek bu. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Önümüzdeki süreçte Türkiye kesinlikle çok daha iyi bir noktaya doğru gidecek. 20 Nisan'da çok büyük bir tutulma var. Bu tutulma çok büyük etkiler ortaya çıkartabilir. Yani içsel, dışsal pek çok konuyla ilgili bir sürü olay ortaya çıkabilir. Saklı, gizli olan pek çok olay ortaya çıkabilir. Birden şok edici olaylar ortaya çıkabilir. İşte siyasilerden tut sanatçılara, işte medya dünyasından iş adamlarına kadar gizli saklı pek çok şey ortaya çıkabilir. 20 Nisan ve sonrası. Doğal afetler olabilir, patlamalar olabilir, olaylar olabilir, o olabilir, bu olabilir, bir sürü şey olabilir, olmayabilir diyelim. Ben negatif özellikle odaklanmak istemiyorum. Ama sonuç olarak güçlü bir tutulma ama %100 olacak diye bir şey söylemiyorum. Çok güçlü bir tutulma. Tam tutulma. 2022'de mesela böyle tutulmalar yoktu. O yüzden o dönemlere, bu dönemlere daha dikkat etmek lazım. Sonra zaten arkasında işte Mayıs seçim dönemi geliyor. Orası biraz başka bir olay. Haziran'ın sonuna kadar böyle bir olaylar, olaylar, olaylar zinciri görünüyor. Belki de işte Ekrem İmamoğlu'nda İstanbul seçimlerinde olduğu gibi bir süreç de yaşanabilir tabii. Ya da nasıl olacağını hep beraber göreceğiz.
Ama Haziran'ın sonundan sonra daha farklı bir sürece daha rahatlıyor. Sonra arkası, orada da tabii farklı süreçler, farklı olaylar var. Sonra da arkasından Ekim'de tekrar bir seçim var. Ekim, özür dilerim, seçim var diyorum, tutulma var. O da çok güçlü bir tutulma. Onunla beraber de bir süreç başlıyor. Sonra zaten 2024'ün Şubat'ı itibariyle olaylar tamamen değişiyor. 2024'ün Şubat'ı itibariyle olaylar tamamen değişiyor. Şimdi ben Türkiye'nin başındaki bir Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin devletinin başındaki kişinin 2023'ün Ocağı ile 2025'in Mayıs arasında vefat edebileceğini, şey yapabileceğini anlattım astrolojik olarak. Onun üstüne bir sürü medyumdu, oydu, buydu, astrologdu, ıvırdı zıvırdı. Herkes zaten ben ne söylersem kopyasını yaptıkları için. Dediler ki işte bu Mayıs işte önce sonrası işte bir devlet adamı ölecek, bilmem ne olacak. Yani ben anlattım ya. Ondan sonra hemen şey yaptılar. Sonra ben zaten Recep Tayyip Erdoğan'ın haritasını anlatmıştım. 2024'ün Şubat ayının 2 ay öncesi, 2 ay sonrası, 6 ay öncesi, 6 ay sonrası, 25 gün öncesi, 25 gün sonrası gibi. Orada özellikle bir kere Recep Tayyip Erdoğan için çok zor bir süreç. Tamam mı? Çok zor bir süreç. Bu sırada da evet 2023'ün Ocağı ile 2025'in Mayıs'ı arasında Atatürk'ün, Adnan Menderes'in ve Özal'ın öldürüldüğü diyelim. Çünkü Özal'ın ailesi öldürüldü. Adnan Menderes zaten devlet tarafından öldürüldü. Atatürk'ün öldürüldüğüne dair ben bunu söyleyince zaten kitabı çıkmıştı Atatürk öldürüldü diye. Ben de öyle düşünüyorum öldürüldüğünü. Aynı sürece denk geliyor. Sonuç olarak o yüzden bunu zaten söylemiştim. Zaten videosunu da çekmiştim. Bu dönemde devletin başındaki kişilerin ayrıca çok önem göstermesi lazım. Çok. Hani. Şimdi bu süreçte de önümüzdeki süreçte de zaten hali hazırda altılı masa vesaire yok, masa yönetemediler, yok olmadı, olmadı. Bırakın. Burada bir birleşim var. Türkiye bir birlik, beraberliğe, birleşime doğru gidiyor. Bunu desteklemeniz lazım. Kurtuluşumuz bu. Şimdi AK Parti'nin başarılı olmasında ve güçlü olmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi başında birisi var. Herkes onu dinliyor ve birlik içinde hareket ediyorlar. Tamam ve kendi içinde de bir sürü yerle bir birleşim elde edip hepsiyle birleşim içinde ilerlediler ve hareket ettiler. O birlik ve orada bir alfa onu dinleyip onu ilerlediği için zaten AK Parti bugüne kadar geldi. Yani Recep Tayyip Erdoğan vefat etse AK Parti diye bir şey kalmaz. Çünkü hepsi kendi içinde o ben olacağım, ben olacağım, ben olacağım dedi. Orada bir baş var. O baş gidince hepsi biter. Böyle devam etmez. Olmaz yani hani. Şimdi Ne kafalar. Neyin kafasını yaşıyorsunuz acaba? Şimdi burada şunu fark etmek lazım ki bizlerin kendi içimizde bütün Türkiye olarak birliğe, beraberliğe yönelmemiz, ayrıştırmadan, bölücülükten kendimizi özgürleştirmemiz lazım. O öyleydi, bu böyleydi, şu şöyleydi, bu böyleydi kafasından çıkmamız lazım. Tek kurtuluşumuz bu. Yaşamın da bizden istediği bu. Kendimizi sevmemiz lazım. Yani bu bizim sınavımız. Türkiye'nin, Türklerin en büyük sınavı kendisini sevmesi, kendisiyle, kendi bütün bütünlüğüyle barış içinde olması. Bunu yapmalısınız. Bu sizin çıkar yolunuz. O kadar söylüyorum. Tamam. Hepinizi çok, çok seviyorum canım takipçilerim. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Hoşça kalın, sevgiler.